T G R T Haber'de yayınlanan Stüdyoda Futbol programında spor yorumcusu Bülent Uslu'dan Vanspor'a yönelik tehditleri ve otel krizini sert sözlerle eleştirdi.
Tarz şeylere gerek yok. İki şehrin bu kadar gerilmesine gerek yok. Gerenlere de gereğinin yapılacağını yürekten inanıyorum. Öyle şey olmaz. Yani öyle bir açıklamalar var ki benim kanım dondu.
Küçükbaş hayvan varlığı bakımından Türkiye'de ilk sırada Van yer alıyor. Gürpınar'da devlet destekli projeyle Norduz koyununun sayısı dört binden kırk beş bine yükseldi. Van'da jandarma ekipleri üreme yasağına rağmen kaçak avlanan on beş ton sekiz yüz yirmi kilo inci kefali ele geçirdi. Halk caydırıcı cezalar istiyor. Van'da yüzlerce tarihi değer kaderine terk edilmiş durumda. Onlardan biri de Başkale'deki tarihi Aziz Bartalmay Manastırı Saint Bartolomeus Kilisesi kaderine terk edilmiş durumda. Bölge halkı yetkililerden restorasyon bekliyor. Van'ın Özalp ilçesinde gece boyunca etkili olan sağanak yağış ile birlikte şimşekler geceyi aydınlattı. Hemudik, Liser Sergoyeh ve Bang Didin. Her horoz kendi çöplüğünde öter. Sağlıcakla kalın.